Tekrardan merhaba çocuklar. Çok Bilgili Çocuklar eğitim setimizin 8. sayısının 11. sayfasından yapmaya devam edeceğiz. Haydi kalem ve dergilerinizi hazırlayın. Başlayalım. Evet, okumaya başlıyorum. Bazen diyor istemesek de kazalar yaşanabilir. Yukarıdaki resimde bisiklet süren çocuğa bir araba çarpmış. Bu durumda önce kimin aranması gerekir söyleyelim diyor. Doğru aracı çizgiyle resme götürelim. Evet, bakın burada isterseniz biraz inceleyelim. Bisiklet süren bir çocuğa araba çarpmış değil mi? Arkadaşı çok üzülmüş burada ve yaralanmış. Peki bir yaralı varsa, bir kaza varsa önce kimi aramalıyız sizce? Burada bir polis arabası var, bir itfaiye var ve bir ambulans var. Evet. Bence bir deneyelim isterseniz. Polisi mi aramalıyız acaba? Hayır, değil. Değil mi? Bir suç olduğu zaman evet polisi aramalıyız ama burada acil durumda olan yaralı biri var. Peki yaralıları için itfaiye mi aranmalı? Hayır, değil mi? İtfaiye bir yangın olduğu zaman çağrılmalı. Acaba ambulans mı? Bakalım.
Aferin.
Evet, ambulans. Aferin size. Yan sayfaya geçtim. Diyor ki yukarıdaki taşıtların isimlerini ve ne için kullandıklarını söyleyelim diyor. Zaten yan sayfada da bahsetmiştim. En üstte gördüğümüz araç bir itfaiye aracı ve itfaiye yangın olduğu zaman çağırmalıyız. Yangınları söndürmek için geliyorlar değil mi? Altında bir ambulans var. Bir yaralı, bir hasta, acil bir durum olduğunda ambulansı çağırmalıyız. Aşağıda ise bir polis arabası var. Bir suç olduğu zaman değil mi? Ne yapıyoruz? Polisleri çağırıyoruz. Peki itfaiye aracı, ambulans ve polis arabaları insanlar için çok önemlidir diyor. Başımıza kötü bir olay geldiğinde hemen onları ararız. Onları aramak için telefon numaralarını bilmemiz gerekir. Acil numaraları kesik çizgilerine tamamlayalım. Çıkartma sayfasından insanları uygun yere yapıştıralım diyor. Bakın itfaiyenin karşısında 110 değil mi? Bunların üzerinden gidin çocuklar kalemlerinizle. Burada bakın bir ambulansın karşısında 112. Evet, telefonumuzda 112'yi tuşladığımızda ambulansı çağırmış oluruz. Polis için ise 155'i tuşlamalıyız. Evet, diyor ki insanların mesleklerine göre uygun araç ve numaraların olduğu yere taşıyalım diyor. Hadi size sticker sayfasını açın. Benimle birlikte yerleştirin. Bakın bu bir polis. Ben polisi acaba nereye birleştirebilirim? Evet, değil mi?
Polis arabasına. Peki kırmızı giyinmiş bu insan. Evet, bu da bir itfaiyeci. Evet, buraya yerleştirdim. Bakın bu da bir doktor. Doktor neyle eşleşir? Evet, ambulansla. Aferin size. Sizler de bu şekilde tamamlayın çocuklar. Ben diğer sayfaya geçiyorum. Evet, diyor ki yağmurdan ıslanan maymunu diyor yuvarlak içine alalım. Haydi çocuklar. Birlikte alalım. Bakın bu maymun yağmurda ıslanmamak için ne yapmış? Başına bir yaprak tutmuş ve şemsiye olarak kullanmış. Ama bakın bu maymun Evet, ıslanmış, ıslak değil mi?
Aferin.
Islak, kuru. Evet, ıslanmış ve üzülmüş. Ve diyor ki ıslak çamaşırlar ipe asılmış. Güneş sıcak yüzüyle çamaşırları kurutuyor. Çizgileri birleştirerek ıslak çamaşırların güneş sayesinde nasıl kuruduklarını görelim diyor. Hadi bakalım sizler de bu çizgiler üzerinden bu şekilde kaleminizle giderek evet tamamlayın. Yan sayfaya geçtim ben çocuklar. Evet, yan sayfada bir küçük hikaye. Evet, hikaye var burada bir tane. Onu ben size okuyorum. Sizler de dinleyin. Yunus evde top oynarken topunu vazoya çarpmış. Vazo pat diye yere düşüp kırılmış. O sırada annesi odaya gelmiş. Sence diyor Yunus ne yapmalı? Sen olsaydın ne yapardın? Bir düşünün bakalım, evde top oynuyorsunuz ve istemeden böyle bir kaza başınıza gelmiş olabilir değil mi? Çok normal. Peki ne yapardınız çocuklar? Siz bunu ben kırmadım mı derdiniz? Yoksa doğruyu söyleyip olan biteni olduğu gibi açıklar mıydınız? Evet, aferin size değil mi? Ne olduysa her zaman her şekilde doğruyu söylemek çok güzel bir davranıştır. Alttaki küçük hikayeyi de okuyorum size. Gökhan yolda yürürken arkadaşı Hasan ona şaka yapmak için çelme atmış ve yere düşürmüş. Hasan hemen kaçmış ama Gökhan çok sert düştüğü için bacakları hep yara olmuş. Gökhan bir süre evinde dinlenmek zorunda kalmış. Kendisine bunu kimin yaptığını bilmediği için çok üzgünmüş. Sence diyor Hasan ne yapmalı? Sen Hasan'ın yerinde olsaydın ne yapardın? Doğruyu söyler miydin? Yanına gidip arkadaşım böyle bir şaka yaptım ama düşünemedim, çok özür dilerim der miydin? Yoksa hiç sen yapmamış gibi Hasan'ın yanına da hiç geçmiş olsuna uğramaz mıydın? Düşünün bakalım çocuklar. Cevaplarınızı yanınızdaki büyüğünüze konuşabilirsiniz, birlikte söyleyebilirsiniz. Ve size bir soru soracağım. Sen bir fırıncı olsan para saymayı bilmeyen çocuklara ekmeği pahalı satar mısın? Neden diyor. Peki diyor yemekten önce ellerini yıkamadığın halde anneni yıkadım der misin? Neden diyor. Evet, annenizle burada birlikte konuşarak Üzerinde durabilirsiniz karşılıklı. Anneniz size cevaplarınızdan sonra doğruluk dürüstlük sertifikamız da var. Kitaplarımızın arasında onu da çıkartıp elinize verebilir çocuklar. Aferin size. Devam ediyorum. Evet, şimdi diyor ki yukarıdaki atlar bir çiftlikte yaşıyorlarmış. Çiftlik sahibi onlara çok iyi bakıyormuş. Çocuklar da sık sık bu atları görmek için geliyorlarmış. Bu atlardan hangisi yakında duruyor? Hadi diyor gösterelim ve önüne otlar çizelim. Evet bakın çocuklar, sizce bu atların hangisi yakında duruyor? Evet. Değil mi? Çok güzel. Aferin size, bu yakında duran atımız. Evet.
İstersen bir daha dene.
Peki uzakta duran atı hangisi? Onu da gösterelim. Evet, bu da uzakta duran atımız değil mi?
Aferin.
Hadi onu yuvarlak içine alıyoruz. Diyor ki uzakta duran atı yuvarlak içine al. Yakında duran atın önüne de ot çiz diyor. Hadi bakalım kaleminizle ot çizin siz çocuklar. Ben yan sayfaya geçiyorum. Resmi inceleyelim. Resimde birinci koyun ne yapıyor söyleyelim diyor. Hadi bakalım koyunlar ne yöne doğru gidiyor? Önce onu bulmalıyız. Bakın çit üzerinden atlayarak koyunlar ilerlemeye başlamışlar ve birinci olan koyun şu anda yürüyerek ilerliyor değil mi yavaş yavaş? Peki diyor beşinci koyun ne yapıyor? Bakalım sayalım beşinci koyun hangisi? 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, beşinci koyun ne yapıyor şu anda? Tam da çitin üzerinde hopluyor değil mi? Aferin size. Arkaya geçiyorum. Evet, sayıları doğru yönde tamamlayalım diyor. Peki bakın bakalım sayılarımıza bir. Üstteki rakam kaç? Söyleyin bakalım. Evet, 6 değil mi? Aşağıda 7, onun aşağısında da 8 rakamı var. Bakın burada yönlerini bize gösteriyor. Yukarıdan başlayarak yarım daire şeklinde ilerleyip altının yuvarlağını yapacaksınız. 7 rakamını ise önce başından başlayarak düz bir çizgi aşağıya ve ortasına küçük bir çizgi şeklinde tamamlayın. Bakın 8 rakamını da evet yılan gibi çevirerek yapın. Aferin size. Hadi bakalım kalemlerinizle hepsini tamamlayın. Ben yan sayfaya geçiyorum. Diyor ki 9 sayısının üzerinden parmağınızla geçelim. Hadi bakalım önce şu 9 sayısının üzerinden parmağınızla geçin. Aferin size. 9 sayısının içini diyor boyayalım ve kaç tane balık var sayalım. Balıklardaki 9 sayılarını bulup kaleminizle çizin diyor.
Ben şimdi uygulamayı açıyorum ve 9 sayısının içine, evet, ben mor renk boyamak istiyorum. Siz istediğiniz bir renge boyayabilirsiniz.
Aferin.
Aferin size. Ve buradaki diyor ki balıkları sayalım. Hadi bakalım kaç tane balık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, tam 9 tane balığımız var. Balıklardaki 9 sayıları da bulup kalemimizle çizelim diyor. Bakın buraya gizlenmiş nokta nokta şeklinde 9'larımız var. Hadi kalemlerinizle üzerinden giderek tamamlayın. Ve aşağıdaki bu 9 rakamlarını da burada belirtildiği şekilde önce başından başlıyoruz. Yuvarlağını çizip aşağıya kuyruğunu yaparak tamamlayın çocuklar. Aferin size. Siz tamamlayın. Ben arka sayfasına geçiyorum. Evet, ressam Hogi'nin çizdiği nesnelerin isimlerini ve renklerini söyleyelim diyor. Bakın ressam Hogi neler çizmiş? Bir kurdale ve bir şapka. Peki renkleri ne? Aferin size. Bu bir pembe değil mi? Peki diyor, pembe rengi tanıyor musunuz? Evet değil mi? Özellikle kızlarım pembeyi çok seviyorlar. Çevremizdeki pembe renkli varlıkları bulalım diyor. Evinizde gezebilirsiniz. Oyuncaklarınızı, elbiselerinize bakabilirsiniz. Pembe renkleri, bulduğunuz pembe renkli eşyaları yanınızdaki büyüklerinize söyleyebilirsiniz. Peki diyor, çiçeğin çizgilerini tamamlayıp pembe renge boyayalım. Hadi bakalım çocuklar. Çizgilerini bu şekilde üzerinde giderek tamamlayın ve pembe kalem boyanızla boyayabilirsiniz. Evet çocuklar, biliyorum çok yoruldunuz. Biraz mola vereceğiz. Devamı için diğer videomu tıklamayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum.